Sevgili gençler merhaba. Birazdan Sefa arkadaşımızla beraber iki bin yirmi beş iki bin yirmi altı eğitim öğretim yılı Malatya Spor Lisesi Yetenek Sınavı parkurunu sizlere tanıtacağız. Birinci hareketimiz öne kalkma. İkinci hareketimiz denge aleti üzerinde başta ve sonda belirlenmiş alanlara basmak suretiyle yürüyoruz. Üçüncü hareketimizde otuz santimlik engeller üzerinden çift ayak sıçrayarak geçiş yapıyoruz. Bu hareketimizde kutu içerisindeki handbol topunu alarak duvarda belirlenmiş alana üç temel pas yapıyoruz. üç temel pas yaptıktan sonra topu aldığımız kutuya tekrar bırakıp kutu içerisindeki basketbol topunu alıp belirlenmiş alana bir adet vuruş yaptıktan sonra slalomları ister sağdan ister soldan giriş yapıp slalom yapıp engeller arasından topu tekrar getirip kutu içerisine bırakıyoruz. Bu hareketimiz bittikten sonra işaretin arka tarafından dolaşıp kutu içerisindeki kırmızı, mavi ve yeşil toplardan her seferinde bir tane olmak üzere aynı renkteki kutuların içerisine taşıyoruz. Kırmızıyı kırmızı kutuya, yeşili yeşil kutuya, mavi topu ise mavi kutunun içine koyduktan sonra topu alıp huniler arasında sekiz çiziyoruz. Ve bitiminde hedefe atış yaptıktan sonra on dört metrelik bir koşumuz var. Bu koşuyu da bitirip koordinasyonu bu şekilde tamamlamış oluyoruz.
Just one more, just one more with me. Just one more, just, just one. I feel the morning air breaking through everywhere. Something pulls me close, feel it in your soul.
Moving with the breeze, finding our release. Just one more step with me. Just one more step we'll see. Just one more step we fly. Just one more step so high. One more, just one more step with me. Just one more step we're free. Just one more step we rise. Just one more step alive. Time dissolves away every miss and